Merhaba sevgili silah severler, merhaba sevgili avcılar, merhaba sevgili atıcılar. Bugün sizlerle bir yarı otomatik yivsiz av tüfeğinin nasıl temizleneceği konusunda bir paylaşım yapacağız beraberce. Ancak bu yivsiz av tüfeği kinetik sistemle çalışan bir av tüfeği olduğu için gaz otomatik tüfeklerden çok daha az bakıma ve temizliğe ihtiyaç duyuyor. Onu da birazdan nasıl olduğunu paylaşacağız. Evet, öncelikle benim tüfeğim slug namlulu, domuz avında kullandığım bir tüfek. Öncelikle atım yatağının boş olduğunu kontrol edelim. Ondan sonra da sökmeye başlayalım. Yarı otomatik av tüfeklerinde söküm genellikle şarjör, boru şarjör önündeki somunun yerinden çıkartılmasıyla oluyor. Sonra varsa, ki mutlaka vardır avda kullanıyorsanız, takozu temizlik amacıyla yerinden çıkartıyoruz. Avda biliyorsunuz 2+1 fişek kapasitesine izin veriliyor. Atışta istediğiniz kapasiteyi kullanabilirsiniz sporda ama av merasında ava giderken mutlaka takozu üzerinde olması lazım tüfeğin. Evet, bu tüfekte el kundağıyla namlu birlikte çıkıyor. Şimdi gövdeyi bir yer bırakalım. Bakalım. El kundağı ile namlu birlikte çıkıyor dedim. Çıktıktan sonra görüyorsunuz ki, belki de görmüyorsunuz. Tespit borusunun içinde herhangi bir delik yok. Herhangi bir piston söz konusu değil. Sadece basit bir namlu. Kinetik tüfeğin özelliği bu zaten. Piston olmadığı için, gazla harekete geçmediği için mekanizma. Tabii ki gazın basıncıyla hareket ediyor ama namlunun içinden gelen gazla harekete geçmiyor demek istedim. Namlu altı kirlenmiyor, tertemiz oluyor. Namlu içinin de temizlenmesi genellikle bu tüfeklerde tek kurşun atıldığı için önce bir tel fırça yardımıyla içindeki barut, kurşun ve plastik artıklarını temizlemek lazım. Eğer temizse tel fırçaya gerek yok ama tel fırçaya, hatta tel fırçanın yetmediği hallerde bir alüminyum bulaşık telini sararak iyice öbür ucundan çıkmak şartıyla fırça temizlemek lazım. Temizlerken de alt tarafa bir kap koyarsanız kurşun artıkları onun içine dökülür. Sağlıklı bir şekilde onu atabilirsiniz. Kurşun malum zehirli bir malzeme. İnsan bünyesinden de çıkmıyor. Ağır metal. Dolayısıyla bu takım temizliklerden sonra, hatta atışlardan sonra mutlaka mutlaka elleri çok çok iyi sabunlu, bol sabunla yıkamak lazım. Yani arada ben bir çay içeyim yok. Bitirin işinizi, ellerinizi yıkayın. Ondan sonra için çayınızı. Evet. Bu tel fırçalar genellikle bronz oluyor. Bronz, bakır ve nikel. Öyle mi? Şimdi, bakır ve nikel yanlış anımsak. Bakır kalay pardon. Bakır ve kalay alaşımı bronz. Elastik bir malzeme ve çelikten daha yumuşak olduğu için namlunun içini çizmiyor. Ancak dikkat etmek gerek olan şey genellikle atım yatağı tarafından girmek ve tamamen dışarıya çıktıktan sonra geriye çekmek. Dışarıya çıkmadan geriye çekmeye kalkarsak namlunun içini çizebilir. Evet, bu namlu zaten temiz olduğu için herhangi bir şey içinden çıkmayacaktır. Evet, pırıl pırıl bir namlu, ayna gibi. Şöyle siz de bakın. Pırıl pırıl bir namlu. Bu tüfeğin ucunda şok tüpü var. Ben özel olarak yaptırdım. Normal olarak slug namluların uçları kavaldır. Herhangi bir şok daralması yoktur. Çok da zaten boğma, daralma demek İngilizce'de. Oradan geliyor. Aslında şok değil de çok kelimesinin Türkçeleştirilmiş hali. Ama üzerinde 5 numara çok var bunun. Daha küçük çoklar kullanmıyorum. Çünkü bunda tek kurşun atıyorum. Hasbelkader bu namluyla ava çıkmaya kalksam, kuş avına çıkmaya kalksam ona uygun bir şekilde, avın cinsine uygun bir şekilde çok tüpü takacağım. Ancak gezli arpacıklı bir namluyla kuş avına çıkmak pek doğru bir şey değil. Çünkü kuş avında nişan almayız, doğrultur, önlemesini verir, atarız kuşta da ve kaçarda da. Ama yaban domuzu gibi avlarda bir gez arpacığa ihtiyacımız vardır. Daha uzak mesafelerde kurşunu, tek kurşunu yerleştirebilmek için. Evet, yani şu şimdi aklıma geldi. Neden ben bu tüfeğe bir tane de şey namlusu yaptırtmıyorum. Kuş namlusu yaptırtmıyorum. Çünkü pek kullanmıyorum. Yani domuzdan domuza kaç kere domuza çıkacağım ki senede bu tüfeği kullanacağım. Ama güzel bir tüfek, kullanmak istiyorum. Evet. Temizledik namlunun içine. Daha doğrusu namlunun içindeki kurşunları temizledik. Kurşun ve Plastik artıklarını temizledik. Ondan sonra fırçadan kalan pislikleri temizlemek lazım. Bir beze, temiz bir beze, temizlik sıvısı, yani namlu temizlik sıvısı ya da ince bir şey yağı, silah yağı sürdükten sonra namlunun içinden geçirmemiz lazım. Biraz sıkı olmasında fayda var bezin. Ve harbinin pirinç, alüminyum ya da plastik kaplı olması lazım. Çelik harbiler kullanılmıyor tüfeklerde. Neden çelik? Çünkü kenarlarını bozabilir şeyin. Giriş çıkışta. Evet. Çıkarttık, temizledik. Bakın temiz bir namludan bile bir şeyler çıkıyor mutlaka. Belki de o aslında şey değil de eskiden kalma yağ kalıntıları. Bu temizlik bittikten sonra bir bez temiz çıkıncaya kadar kuru bezle namlu için temizlemekte fayda var. Tabi arada sırada göz kontrolüyle sıvaşmış, bulaşmış bir şey var mı içinde diye bakmak lazım. Hizasında, atım yatağı hizasında, yani fişeğin girdiği yerde buraya kadar içeride böyle bir döndürerek o atım yatağının içini, daralma hunisini, ki en önemli, en problematik yerdir daralma hunisi şeyin içinde, tüfeğin içinde, iyice temizlemekte fayda görüyorum. Evet, şimdi gelelim dış temizliğine. Kuru bir bez, ondan sonra çok hafif yağ ile nemlendirilmiş bir bezle sildikten sonra bir kenara bırakıyoruz. Namlumuz bitti. El kundağımız eğer ahşap fonex, bu yani ahşabın üzerine kaplama, ebru tipi bir yöntemle kaplama yapılmış. Yok, bu ebru değil. Bu bayağı plastik bir malzeme kaplanmış. Çok güzel bir 5 numara şey görünümünde, meşe görünümünde ama değil. Başka ne var sizle paylaşacağım. Eğer tüfeğiniz çok kaliteli bir ahşap olup da üzerinde vernik, fonex, başka türlü kamuflaj içeren kaplamalar ya da polimer gövdeli değilse el kundağı ve kundağı, yani çıplak cevizse, biraz evvel yanlışlıkla şey dedim, meşe dedim, düzeltiyorum, ceviz, meşeden olmaz kundak, ceviz ağacı çok sıklıkla kullanılan, güzel desen veren bir ağaçtır. Bu da 5 numara ceviz taklidi bir kaplama. Eğer çıplak cevizse onu güzel bir silah yağıyla yağlayıp Şaftöl ya da balistöl gibi temizleyip yağlayıp öyle saklamanızda, kullanmanızda fayda var. Gelelim gövdeye. Şimdi gövdenin unsurları var. Gördüğünüz gibi şok tüpü, pardon, şarjör tüpü. Bu şarjör tüpünün içinde bir tane yay var. Bu yay içine koyulan fişekleri, fişekler böyle ucuca ucuca diziliyor. Fişekleri mekanizma dolayısıyla kaşıkla atım yatağına sürmeye yarıyor. Bu genellikle çıkmaz geriden. Vidalıdır ya da tüfeğine göre kaynaklıdır. Çıkabilecek şey mekanizmadır. Genellikle kurma kolunu çıkarttıktan sonra mekanizma önden dışarıya çıkar. Şimdi bir kinetik tüfeğin mekanizması son derece basit. Ayrıca bir kilit tertibatı yok. Kilit kafanın dönmesiyle atım yatağının içinde, daha doğrusu atım yatağı kuyruğunun içindeki yuvalarına girmesiyle kilitleniyor. Yani ileriye gidiyor, kilitleniyor. Bu vaziyette patlamadan geriye gitmesinin imkanı yok. Eğer siz şeyle çekmezseniz, kurma koluyla geriye çekmezseniz. Patladığı zaman içindeki bir yay kinetik enerjiyi sönümlendiriyor ve kilidin çözülmesine sebep oluyor. Kilit çözülüyor, sürgü geriye gidiyor. Sürgü geriye gidince tırnak boş kapçığı dışarıya atıyor. Alttan kaşık yeni bir tane şarjörden gelen yeni bir fişeği alıyor ve ileriye sürüyor falan filan. Bu da dipçiğin içindeki geri getirme, daha doğrusu dipçik demeyelim ona, kundağın içindeki geri getirme yayına gelen parça. Şu aradan da, şu yarık olan yerden de horoz çalışıyor ve iğneye vuruyor. İğne de burada. Evet, ancak kilitlendiği zaman. İğne de kinetik, vuruşun darbesiyle ileriye kadar gidip kapsüle vurmak imkanına sahip oluyor. Evet, burayı da iyi temizlememişiz. Çıkartıp elimi kirletti. Şimdi bunda yağlanacak yer ne? Birazcık kilit mekanizmasının içine bir damla yağ yeterli. Kızakları yağlamaya gerek yok. Bunlar alüminyum gövdenin içinde çalışıyor. Ama çok isterseniz iyi bir gresle, ki çok soğuk havalarda özellikle ördek kaz avlarında mekanizmaların donma sorunu olabilir. Mekanizma içerideki yoğuşan nemin donmasıyla oluşur. Eğer iyi bir gresle yağlarsanız mekanizmanın parçaları üzerinde yoğuşmaya mani olursunuz. Çok ince yağlar dahi donup mekanizmanın çalışmasına mani olabilir, kilitleyebilir. Onun için iyi bir yağ gresi, çok düşük ısılarda çalışabilecek bir yağ gresinin mekanizmada kullanılmasında fayda görüyorum. Sökülebilecek burada tetik tertibatı var. Tek bir pimden sökülüyor bu. Sökmeyeceğim şimdi. Neden sökmeyeceğim? Aslında çok zor bir şey değil ama çok eli yatkın olmayanların tüfeği de torbaya koyup tamirciye götürüp şunu toplar mısın ustam demesini de istemiyorum. Çok fazla bir bakıma ihtiyaç yok. Ancak şöyle elimi koyup düşüreyim, birdenbire düşmesin horozu. Şurada gördüğünüz gibi horoz mekanizmasının polimer içinde çalışıyor aslında. Metal değil bu parça. Yağlanması da olur aslında. Kuru da olabilir. Yeter ki toz olmasın. İşte yaprak, çamur, toprak birikintileri içinde olmasın. Çok fazla da kirlenmez bir yapıda kinetik tüfeklerin iç yapısı. Evet. Tekrardan kurdum tetiği, horozu. Mekanizmayı yerine takmaya gayret edelim. Bakalım becerebilecek miyiz? Evet. Becerdik. Burada dikkat edilmesi gereken şey, biraz evvel iğneye giden geri getirme yayının sürdüğü parçanın arasındaki yarığa horozun girmiş olması. Ona dikkat etmemiz lazım. Onun haricinde pek bir zorluğu yok. Evet. Şu anda çalışır vaziyette. Evet. Neden kilitlenmiyor? Eğer tetik düşmüş olsaydı şöyle geride kilitlenecekti. Son atımda sürgü geride kalsın. Olayı bu. Ne yapacağız bundan sonra? Dışını bu alüminyum üzeri eloksal kaplanmış pırıl pırıl bir kasası olan tüfek. Pek bir dış bakıma ihtiyacı yok. Sadece temizlik yeterli. Dışarıdan yağlanacak hiçbir yeri yok. Temizlik yeterli. Aynı şekilde kundağı da, omuz kundağını da temizleyip kaymayı önleyici tırtılların arasında birikmiş bir şey varsa temizlemekte fayda var. Evet, gelelim tekrardan takılmasına. Sürgü geride kilitli. Olmayabilir de. Böyle değil, el kundağıyla birlikte söktüğümüz için el kundağıyla birlikte takacağız. Ama şöyle bir el kundağının içine gelen kısmı hafif yağlı bezle temizleyelim ki el değmeyen yerlerde parmak izi kalmasın. Evet, getirdik.
Vallahi bunu düşürmekte fayda var gibi gözüküyor. Evet. Nerede? Alalım. Bir yere gitmesi de imkan yok aslında. Şu takozu da takalım yerine. Şöyle siz de görün. Takozu da unutmadan yerine takalım. Kilit somununu kilitledik. Sonuna kadar sıktık. Çok fazla zorlamakta fayda yok. Eğer bir şekilde açmakta zorlanırsanız namluya bastırarak aşağıya açmak daima kolaydır. Bu taktiği de unutmayın. Bir ihtiyardan gençlere. Zorlanıyorsunuz, çok sıkılmış, namluyu aşağıya bastırın. O zaman rahatlıkla somunu sökersiniz. Evet. Ben genellikle askı kayışı kullanmam tüfeklerde ama domuz avında gerekiyor. Bunu da temizleyip biraz hafif deriyi yağlayabilecek şekilde yağlarla yağlamakta fayda var, temizlemekte fayda var. Evet, atım yatağı boş. Düşürelim ve tetiği çekelim. Sistem normal çalışıyor. Ve emniyeti kontrol edelim. Emniyet de tetiği kilitledi ama siz siz olun, emniyete güvenmeyin. Mekanik bir parçadır. Ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Evet. Şu anda düşürmüş vaziyetteyiz. Güvenli bir şekilde atış yapabiliriz. Evet. Evet. Elime geçerse gaz otomatiği bir tüfeğin de sökümü takımı ve bakımını sizlerle paylaşmak istiyorum ama bende maalesef yok. Almaya da niyetim yok. Yeteri kadar tüfeğim var zaten. Zaten de çok da fazla ava gitmiyorum artık. Arada sırada işte atışa matışa gidiyoruz. Senede 3-5 av yetiyor. Fazlaya da gerek yok. Evet. Beni sabırla izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyorum.